Hızlı ve Öfkeli'de Paul Walker kadına bakarak araba sürüyor. Ben de kameraya bakarak oynayayım mı?
Please, no! No! No!
Sevgili YouTube hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Brotato serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Bakalım randomdan ne çıkacak? Mazoşist geldi. Önceden bitirmişim. O yüzden kolay olacağını düşünüyorum. Hasar alırsan hücum bitene kadar artı 5 hasar sağlar. Artı 10 sağlık, artı 20 sağlık yenileme, artı 8 zırh, eksi 100 hasar. Bizim o zaman bol bol hasar yememiz lazım. Boğa karakterini kendine vurup kendini daha güçlendirmesi gibi düşünebiliriz. Şimdi bu karakterde can barımızın çok yüksek olması lazım. Sağlık yenilememizin ya da can çalmamızın da çok yüksek olması lazım. Bu üçü bizim için çok önemli. Makası alalım. LoL'de bir karakter vardı. Makas adını unuttum. Onun %40 can çalması var. %80 yakın saldırıdan alıyor. 5. seviye let's go. Gelin bakalım makaslayacağım sizi. Bakın hasar yedim bayağı bir. Şu an hasarım 50. %5'ti. 10 kere hasar yemişim. Bakın hasarım eksi %50'ye düşmüş. Daha doğrusu artmış. O kadar eksi olunca tabii insan düşüyor mu artıyor mu karıştırıyor. Vurun bana vurun. Daha çok. En çok bana vuracağınız. 56 gold. Güzel. Yakın saldırıdan güçlendiği için o silah yakın saldırı artı 2 bunu alıyorum. Şimdi bize toplama lazım. Can çalma da var bu silahta. Bu ikisi bizim için çok iyi. Yakın saldırıdan 1 verip artı 8 toplamayı alıyorum. Bize biraz daha silah lazım. Daha çok düşman gelecek. O yüzden can çalmayı şimdilik almayacağım. Buraya yenile diyorum. İşimiz yok. Burayla da işimiz yok. Yenile diyorum. Makas buldum. Güzel. Artı 3 yakın saldırı. Eksi 2 kritik. Bunu kilitliyorum. Bir tane daha yenile bastım. Artı 8 toplama. Eksi 1 yakın saldırı. Yakın saldırımızı biraz sileceğiz. Sorun yok. Bunu da yenile dedim. Bir makas daha geldi. Kilitledim. Devam. 3 vuruyoruz. Biraz hasar yiyeyim. 4 vuruyoruz. Hasar yedikçe çıldırıyor karakter. Buradan bir yenile diyelim. Yakın saldırı artı 2 bunu alıyorum. Çünkü yakın saldırıyı bayağı düşürdük. Şimdi makası bir alalım. Şurayı bir alalım. Toplamayla makası. Artı 3 yakın saldırı kilitli kalsın. Bu da iyice ihtiyacım yok. Yenile dedim. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Eksi 2 toplama verip artı 2 can çalma alırım. Yenile demeyeceğim. Devam edelim. Biraz hasar yiyip biraz can çalıyoruz. Hasarı böyle böyle toplayacağız. Bir anda bu arada ölebiliriz. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. 19 gold. 20 şans eksi 2 sağlık yenileme. Bunu alacağım 20 şans için. Eksi 2 sağlık yenilemesi kaybediyoruz. Buradan sağlık yenilemesi alabiliriz ama buradan bence biz yakın saldırı alalım alabilirsek. Yenile diyeceğim. Toplama geldi. Tamam, toplamayı alalım. Kaçınma. Şimdi bizim hasar almamız lazım. O yüzden kaçınma kasamıyorum. Kan bağışı geldiği an kaçınma kasabiliriz rahat rahat. Buradan saldırı hızı alıyorum. Kilitlediklerimizi aldım. Yerine dedim. Daha fazla düşman her zaman işimize yarar. Para demek. Artı 2 sağlık. %5 hasar. %5 daha fazla düşman. Güzel. Kilitledim. Elementte falan işim yok. Bunlara ihtiyacım yok. Yerine dedim. Ne işime yaramayan şeyler. Bir daha yerine diyorum. Şunu alacağım. %8 hasar verecek. Özel düşman çıkaracak. Buraya almayacağım. Bir tane yerine dedim. Makas geldi. Kilitledim. Devam. Bakalım vurun. Eğmeyemem, beymeyemem. Birazdan dönüşeceğim. Biraz artık bence sağlık kasmanın zamanı gelmiş. Can çalmam güzel ama çok fazla kafa atıyoruz. Ölür müsün kardeşim? İtem vereceğim bir tane ya.
Son saniye öldü. Çok iyi. %30 toplam menzili alırım. Tüketilebilir eşya artı bir sağlık yeniledi. Yani bu işte düşen kozalaklar, itemler gibi. Alıyorum. Şimdi biz zırh kasabiliriz ama kaçınma yerine. Zırh alıyorum. Toplam var. Sağlık var. Burada sağlık önemli. Sağlığımızı biraz yükseltelim. Alıyorum. Kilitlediklerimizi aldım. Bir tane makas geldi. Aldım. Eksi 2 toplama. Artı 2 yakın saldırı. Elementle işim yok ama artı 2 yakın saldırı işimize yarar. Alıyorum. Yerine dedim. Oyun inatla gübre veriyor bize. Artı 8 toplama yakın saldırı eksi 1. Bunu kilitledim. Artı 10 saldırı hızı eksi 2 hasar. Bunu da kilitledim. Zaten hasarımız düşük. Okey. Devam. Biraz sağlık yenileyelim hemen seriden. Güzel toparladık. Gelin bakayım. Hasarım kaç oldu şu an? Hasarım 78'e çıktı. Hadi gelin. Son bir saniye kala oyunu duraklatacağım. %148 olmuş hasarım. Şu an 25 vuruyor makaslar. 184 gold. Peki. Şimdi buradan zırh alınabilir. Saldırı hızı alınabilir. Saldırı hızını bir alalım. Menzilli kasmıyorum ama menzilli silah geldi. Keskin nişancı tüfeği. Bunu almayacağım. 3. seviye. Kilitlediklerimi bir alayım. Makasla gideceğim. Yerine dedim. %12 hasar. Eksi 12 menzil. Bunu alabiliriz. Yerine dedim bir daha. Güzel makas geldi. Kilitledim. Meyve çıkmasına ihtiyacım yok. Yerine diyorum bir daha. Yakın saldırı saldırı hızımı düşürecek. Yakın saldırı artı 2 sağlık verecek. Bunu kilitledim. Buradan makası alacağım. 6'ya gidelim. Bu tam şey ya. Boğanın diğer versiyonu. Kendini vurdurup şey yapıyor. Boğa olduğu yerde patlıyordu. Buna kan bağışı gelirse düşmanın vay haline. Abi çok seviyorum. Şöyle kafa atıyor ya karakter. Şöyle. 135 gold. Bakalım ne verdi. Yanmayla işimiz yok. Eksi 10 menzil dönüştür. Bossları ve etleri %25 hasar alırım. Buradan sağlık menzil. Menzilim eksi 12. Buradan sağlık alacağım bu arada. Hasar alınabilir. Hasar almayacağım. Saldırı hızı kasabiliriz. Saldırı hızı alıyorum buradan. İkinci seviye makası alalım. Artık yakın saldırı ve sağlık için alıyorum. Sağlık yerine can çalma. Buradan sağlık yerine artı 3 alınır. Eksi 2 can çalmayı biraz düşürecek. Zaten bu itemler de can çalıyor. Sorun değil. Bunu alıyorum. Yerine dedim. Makaslardan birini alalım. İkinci seviyeye çıkaralım. Burada zırh var. Kaçınma var. Eksi 3 sağlık. Kaçınmamı bir tık arttırabilirim. Sorun değil ama kan bağışı lazım bize. Sağlık yerine var. Hızımı düşürecek. Sağlık yerine için bunu kilitledim. Bir tane daha yerine bastım. %5 daha fazla düşman için alıyorum. Bunu artı 2 yakın saldırı ve 2 sağlık için alıyorum. Tamam. Elimizde can çalma silahı var. Diyeceksiniz ki sağlık yenileme ne alaka? Can çalma bulamazsak sağlık yenilemeden gideriz. Şu an çünkü sağlık yenileme 22. Oyun fazladan sağlık yenilemesi verdi. Can çalmayla da toparlarız kaybettiğimiz canı. Artı sağlık yenilemesi bayağı güçlü o yüzden. Yani sadece tek bir buff'a takılı kalmayız. 159 gold. Şimdi buradan artı 4 sağlık yenilemesi alacağım direkt. Kilitlediklerimizi bir alalım. Artı 2 makas gelmiş. Şu makası birleştiriyorum. Bir makas da aldım. Yerine dedim. Ağaç geldi. Güzel aldım. %5 daha fazla düşman alırım. Düşmanın sayısını azaltmak istemiyorum. Sorun yok. 8. hücuma gidelim. Birazcık gelmeyin. Çok hasar yedim. Gelin.
Gelme. İtem çıktı, güzel. Şimdi genele bir buff var burada. 3 sağlık, 3 hasar, 1 zırh, 3 hız. Kritiğimden 4 düşürecek. Bunu alıyorum. Element kasmıyorum. Eksi 2 element ama artı 10 hız ve artı 30 menzil verecek. Bunu alıyorum. Buradan toplama alınabilir. Hasar alınabilir. Buradan %12 hasar alıyorum. Şu daha fazla düşmanı alalım. Yerine dedim. Getiri bir eşya artı bir sağlık. Yani çok lüzum değil. Karakter çünkü çok deli dehşet can yeniliyor. Yerine dedim. Makas gelmiş, alıyorum. Bunlara ihtiyacım yok. Yerine dedim. Güzel. Artı 2 yakın saldırı. Düşman saldırısından kaçındığında %100 olasılıkla 14 vuruyor. %300 yakın saldırıdan alıyor. Kaçınmamız 6 ama hasar yememiz gerekiyor. Hasar vurabilmemiz için. Kaçınma yüzünden arttıramıyorum. Kan bağışı lazım. Kan bağışı gelince ve kaçınma kasınca mükemmel olacak. Buradan da %25 XP artı 3 yakın saldırı eksi 8 şans. Bunu kilitliyorum. Ağaç gelmiş. Kilitliyorum. 9'a gidelim. Bakın daha hızlı güçlendik şu anda. Eksi 22'deyiz. Hızlı ve Öfkeli'de Paul Walker kadına bakarak araba sürüyor. Ben de kameraya bakarak oynayayım mı? Bitecek mi turn artık? Ölüyor muyuz? Yaşıyor muyuz? İtem aldım galiba. Güzel. Bir tane item almışız. 20 şans eksi 2 sağlık yerine. Bunu alıyorum. Buradan artı 6 sağlık alacağım. Çünkü çok hasar yememiz gerekecek. Bunu alıyorum. Sağlık yerime artı 4. Bunu alıyorum.
Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum.
İtemlerin hepsini alıyorum. Artı 15 sağlık alacağız. Artı 8 düşman hızı. Sıkıntı yok. Daha fazla sağlık verecek bize. Yerine dedim. Testere geldi. Bu bize %46 can çalma, 12 hasar. Bunu alırız. Şunları birleştiriyorum. Bir tane daire testere aldım. Kambaş gelmezse kaçınma kasarsak sıkıntıya düşeriz. O yüzden bunu almıyorum. Yerine dedim. Sağlık sağlık gelmiş şansından götürüyor. Bunu kilitledim. Her hız için %1 hasar. Bu da güzel. Burada da artı 3 yakın saldırı, artı 5 sağlık, eksi 15 menzil. Bunu da kilitledim. Şuradan direkt hasarımı yükseltmek için bunu alıyorum. Bu ikisi kilitli kalsın. Hatta bunu da alabiliriz. Hız çünkü bizim için artık hasarını da kilitledim. Tamam. Hasarım kaç oldu? %114. Yakın saldırım kaç? 15. Biraz yakın saldırı ve sağlık kasabiliriz. Artı zırh. Çünkü alacağımız hasarı da birazcık düşürür. Şu an fazla hasar yiyoruz. Güzel. 494. Buradan bir saldırı hızı alalım. Bize yakın saldırı ya da saldırı hızı ya da hasar lazım. Ya da sağlık yerine. Buraya yerine diyorum. Buradan yakın saldırı artı 6'yı alacağım. Zırhı bir şekilde bulacağız. Kilitlediklerimi aldım. Bunu da aldım. Artı 15 sağlık. Artı 8 düşman hızı. Bunu da kilitliyorum. Bunu da alacağım. Düşman %16 daha hızlı gelecek. Sıkıntı yok. Yenile diyorum. Bu da çok iyi. Artı 8 sağlık. Artı 3 sağlık yenileme. Kilitledim. Artı 10 şans verecek. Elementten silecek. Silebilir. Artı 15 maksimum sağlık. Artı 8 düşman hızı. Biraz abartı olabilir. Belki reaksiyon veremeyebiliriz. Gelirse almayabilirsiniz. Ben bir deneyeceğim. Bir tane daha yenileye bastım. Şimdi bu itemi aldım. %40 XP kazanım verecek. Eksi 2 can çalma. Sorun yok. Bunu da kilitliyorum. 11'e gidelim bakalım. Düşman ne kadar hızlı olacak görelim. Bunlar niye kanı gibi giriyor? Size hız vermedim mi ben? Aha. Duydular sesimi herhalde. Biraz kafa atalım da çok çoğalmadan. Atağımızı arttıralım bir. Düşman gelsin vursun, sorun yok.
Şu an durdurdum. 133 hasar. 68, 79, 79. Güzel. 462 gold. Bunu alıyorum ya. 3 yakın saldırı artı 5 kritik için alıyorum. Saldırı hızım 34. Buradan dümdüz hasar alıyorum. Yerine demeyeceğim. Paramı harcamayacağım. Bunları alıyorum kilitlediklerimizi. %40 kaldı. Sıkıntı değil. Şuna hızlı da alalım. Bir tane yerine basalım. Sağlığı 115'e kitlemeyeceğim. Çok hasar yiyeceğiz çünkü. Düşman da çok hızlı. %8 kaçınma alınabilir. Hız zırhımdan bir götürecek. Bir bakalım elit neler yapıyor. Kasap gelmiş, gel. Kim kasap görelim bakalım. Düşman bu arada aşırı hızlanmış. Bayağı sıkıntı. Oyunun seyri değişti. %16 hız bunlara yaramadı pek. Sorun değil ama. Ben koşabildiğim sürece benim için sıkıntı değil. Yani bunlar dodge mechanics. Hadi bakayım. Biraz daha durursan orada öleceksin yalnız. Gel gel. Bir tane daha dönüşüne vurdum mu? Hoppa. Aa, ölmedi lan. Gel bir tane daha vurayım. Güzel. AFK bırakayım bakayım neler oluyor. Yani pek iyi değil. Şöyle biraz yürüyelim. 465 gold. Yani zaten yakın saldırı gittiğimiz için artı 10 yakın saldırı bu cüceyi alıyorum. Artı 10 saldırı hızı eksi 2 hasar. Bunu da alıyorum. Bir zırhı alalım. Zırhımızı bir arttıralım. Yiyeceğimiz hasarı düşürelim. Buradan da hızı alalım. Bize menzil lazım bu arada. XP'yi aldım. Abartı derecede kaçınmayı arttırmadığım sürece sorun yok. Yakın saldırı kritik saldırıdan bir götürecek. Bunu alıyorum. Zırhımdan da bir götürüp saldırı hızı verecek. Bunu da alıyorum. Yerine dedim. Şimdi burada saldırı hızı eksi %2 hasar. Bunu alıyorum. Saldırı hızımız artsın. %74 saldırı hızımız. Bunu da alıp %80 çıkartıp zırhıma bir düşüreceğim. Bize şu an zırh ve menzil lazım. Menzilimiz eksi 2. Düşman verdiğim %16 hızı unuttu galiba, anlamıyorum. Arada koşmuyorlar gibi. 454 gold fena değil. Şifalı tarıt yani bence gerek yok. Dönüştür diyorum. Hız ve menzil için alalım. Can çalmayı ama pozitife çekelim en azından. Alıyorum. Buradan şans alınır. Şunu bir alalım. Düşmanı kritik vuruşu öldürünce %33 olasılıkla bir malzeme kazanırsın. Şimdi kritik olasılığımız %23. Kritik kasmam gerekiyor. 7 hücum var daha. Kasabiliriz belki gelirse. Bunu alıyorum. Hız, menzil, element. Hızımı arttırmak isteyebilirim. Bunu alıyorum. Kılıca ihtiyacım yok. Yerine dedim. Şu makası bir alalım. Zırh alınabilir de kaçınma almak çok istemiyorum aslında. Kaçınma 8. Hadi 14 yapalım. Bunu da kilitledim. Dedim ki kan bağışı gelirse oyunun seyri bayağı değişecek. Direkt yani yok etmeye oynayacağız. Öyle diyeyim. Şu an bakın. Hızım çok yüksek. Hasarım çok yüksek. Ki şu an eksi %21 hasarım. Ona rağmen böyle. Hasar aldıkça daha da coşacağız. Speedy Gonzales gibiyim. Andere, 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 adios amigos, anne señorita. Oh, wow, wow. Canımız biraz, bu canımı yaktı. Çünkü eksi 2 can çalmam var. Eksi 3 hatta galiba. O yüzden can çalmayı ne yapacağız? Toparlayacağız. 20 saniye var. Ölmem burada herhalde.
Sorun yok. Şöyle aralarına girip şöyle temizlik yapabiliriz. Güzel, 439 gold. %12 hasar, eksi 12 menzil. Çok iyi. Menzilim 63. Menzili biraz düşecek ama şuradaki hasarı toparlamış olacağız. Bunu alıyorum. Sağlık yenilemesi ve saldırı hızı güzel ama can çalmayı pozitif çekelim. Burayı yenile diyorum. Yakın saldırı şans %12 hasar. %12 hasar çok iyi. Bunu alacağım. Can çalmayı başka şekilde bulalım. Bunu alıyorum. Testere geldi. Şu makasların birini birleştiriyorum. Bir tane daha testere aldım. Sağlık yenilemesi geldi. Eksi 2 hız. Bunu da alıyorum. Hızım şu an 28. Yenile dedim. %20 XP kazanımı 10 mühendislik. Yani şimdi sağlık düşecek. 10 mühendislik işime yaramıyor. %20 XP için de 200 gold vermem. %20 XP için 8 menzil sürüyor. Bunu alırız. 86 gold 200 gold yani. Arada bayağı fark var. Yakın saldırı kritik sağlıktan eksi 1. Bunu da kilitledim. Düşman sayısı düşsün istemiyorum. Yenile diyeceğim. Makas geldi. Kilitledim. Kritik geldi. Bunu da kilitledim. Çünkü bizde kritik itemi vardı. Düşman kritik olasılığı öldürünce fazla bir malzeme kazanacağız. Kritiğimizi arttırabiliriz. 89 saldırı hızımız. Elite gideceğiz. Bizim can çalma sorun yaratacak mı bakalım bir. Hem de görmüş oluruz. Elit neredesin? Gel. Şöyle geze geze keseceğim eliti. Birazcık sağlık yenilemesi kasmamız şart. Sağlık yenilemesi, can çalma. Çünkü kaçınma kasamıyoruz. Hasar yememiz gerektiği için. Biraz can yenileyelim tekrar. Sağlık yenilemesinden kazanalım olmadı. Güzel. Eliti hallettik. Gezebiliriz. Bu saatten sonra bu karakteri bir şey olacağını sanmıyorum. 3 tane de item düştü. Güzel. Dediğim gibi sağlık yenilemesi zırh lazım. Hasar çok yiyoruz. %8 hasar. Bunu alıyorum. %20 XP 3 sağlık. Bunu alabilirim. Bedava geldi. Bunu alalım. Menzil element eksi 3 hız. Bu hiçbir işime yaramıyor. Bir de eksi 3 hızımı düşürecek. Almıyorum. Buradan bence şu can çalmayı bir toparlayalım ya da sağlık yenilemesi yerine diyeceğim. Menzile ihtiyacım yok. Artı 2 can çalma. Bir can çalmamızı bir temizleyelim. 0 olsun en kötü. Artı 3 sağlık yenilemesi, bunu alıyorum. Şimdi şu kilitlediklerimizi bir alalım. Şu makası da alıyorum. Şunu da aldım. Yenile dedim. Bir makas daha geldi. Güzel. Makası da alıyorum. Yakın saldırı artı 3. Eksi 2 kritik. Bunu da aldım. 16'ya gidelim. Bence karakterin hakkını verdik. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Hasara bakamadım. Sorun yok. Bir sonraki tur bakarız. Artı 8 sağlık, artı 3 sağlık yenileme şansımdan götürecek. Sorun yok. Bunu alıyorum. Biz biraz zırh alalım. Zırh alacağım buradan. Sağlık yenilemesinden götürüp saldırı hızı kritik menzil verecek. Alalım. Şansım kaç? 27. Bu şansı da bir alalım. Makas almayacağım. Seviyesi düşük olduğu için. 16. hücumdayız. 4 hücum var. Yani bir makasın peşine düşmek istemiyorum. Yerine dedim. Artı %6 hasar, eksi 8 menzil. Bunu alıyorum. Maksimum sağlıktayken kozalak falan eşya toplarsan diyor. Dalga başına artı 10. Maksimum sağlık. Bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok, böyle bir iteme. Buraya bir yerine diyeceğim. %10 hasar, eksi 4 saldırı hızı. Bunu kilitledim. Eksi 4 kaçınma, artı 8 sağlık. Buna gerek yok. Kan bağışı gelse çok tatlı olacak ama vermiyorsun oyun. Şimdi hüzünlü domates geldi. Artı 8 sağlık yenileme. Hücum başlarken de eksi %50 HP ile başlıyoruz. Yani yarı canla başlayacağız. Şu an can yenilemem saniyede 4.2 veriyor. Bunu alırsam da diyorum saniyede 5 verecek. Saniyede 5. Ben ama 60 canla başlayacağım.
Çok uzun bir süre bizim için. Zaten hasar alarak hasar vuruyoruz. O yüzden bunu almayacağım. Bizim için sıkıntı bir item bence. Hücum sonra toplamak %8 artar. Touch da işimize yaramıyor. Niye diyeceksiniz? 17. hücuma gideceğiz. 18. hücumda işimize yarayacak. Bir de 19'da. 20'de zaten oyun bitiyor. 2 tur için 200 gold vereceğiz. %16 toplamamız artacak. Buna gerek yok. Yerine diyeceğim. Testere geldi. Kilitledim. Saldırı hızından kesip artı 2 sağlık artı 2 yakın saldırı. Bunu alıyorum. Bunu da kilitliyorum. Can çalma eksi 1 artı 3 sağlık yenileme. Can çalma bir tık bulmamız gerekecek. Şimdi boss'a geldik bakalım. Hasarım kaç şu an? Hasarım %100. Gel bakayım lan buraya. Dur gelme, vazgeç. Kesmek için ölmek istemiyorum. Boss'u kestik. Güzel. Burayı da topladık. Güzel. Gold'umuz biraz düşük ama fena değil. Hasardan %1 kesip 3 sağlık alıyorum. Şimdi sakallı bebek geldi. İşimize yaramıyor. Dönüştür diyorum. İşkence geldi. Artı 15 sağlık. Saniyede 4 sağlık yeniler. Başka bir yolda can yenilenmez. Bunu almıyoruz. Çünkü biz sağlık yenilemesinden can alıyoruz. Bunu dönüştür diyorum. Artı 3 sağlık yenileme. Bunu alıyorum. Kilitlediklerimizi bir alalım. Hepsini yenile dedim. Bir testere daha geldi. Bunu da alıyorum. Tavşanı alıyorum. Pastayı alıyorum. Pastada eksi 1 hasar verip maksimum sağlık 3 verecek. Yerine dedim. Güzel. Testere 4 geldi. 3 sağlık hasarından 1 silecek. Bize dediğim gibi şu an biraz can çalmaya da sağlık yenilemesi lazım. Gidelim. Karakter şey gibi değil mi böyle? Sevimli görünüşü var ama içinde bir yaratık var. Şapkayı takmış. Şu an sağlık yenilemesinden full sağlıyoruz bu can yenilemeyi. Silahlar da veriyor ama yeterli kalmıyor gördüğünüz gibi. Ben can çalmadan yenileriz. Sağlık yenileme biraz düşük kalır diye düşünüyordum ama senaryo farklı gelişti. Sonuç daha da farklı olacak gibi. Ha, bir de ölüyormuşum bu lafın üstüne. Artı 12 sağlık, 5 sağlık yenileme, %16 hasar. Artı 4 element hasarı. Burada %16 hasar bence iyi. Şu an %34 yani var ya üf, düşmanın vay haline diyorum yani. Şu makaslardan birini birleştiriyorum. Bakın bu 75 oldu. Bu direkt 94. 4. seviye testere, bunu alıyorum. Bakın elimde 3 tane testere olduğu için artı 2 yakın saldırı, artı 2 can çalma aldım. 5'te sağlık yenilemesi verdi bize. Sağlığı kilitledik. Bir tane 0 gold yenile diyebiliyoruz. Makası da kilitleyelim. 19. hücuma gidelim. Ben %34 de vuruyor. Hasar yemedim hala herhalde. Bakacağım hemen. Hasar yemedim halde şu an farmı kesiyorum. Hasar yersem vay hallerine. Şöyle bir AFK bırakalım mı? Bir deneyelim. Limonlu çay mı alsam? Kulağıma şeytan fısıldıyor. Kör olası şeytan. Kan bağışı gelseydi ve bu hasarlı olsaydık şu an elit puf olurdu. Yok olurdu direkt. 19. hücum da bitti. Şimdi biz buradan ne alabiliriz? Bir bakıyorum, statlarımın hepsi yemyeşil. Şansa falan ihtiyacım yok. Buraya bir yenile diyelim. Bir tane daha yenile basacağım. Buradan artı 4 sağlık yenimizi alalım. Saldırı hızım 92. Bunu da 102 yapalım. Şu kilitlediklerimizi bir halledelim. Makası birleştiriyorum. Bir makas daha aldım. Artı 3 yakın saldırı, eksi 2 kritik. Sorun yok. Aldım. Nükleer roket atar. Can çalma özelliği yok. Kompu da bozmak istemiyorum. Çok gold istiyor.
Yenile diyorum. %12 hasar. Menzilim kaç? 50. Bunu alıyorum. 20. hücuma gittiğimiz için eşya fiyatını o yüzden almadım. Hani merak eden varsa. Buradan kritiğimi düşürüp sağlık, hasar, zırh ve hız alabilirim. Total bir buff var. Bunu alıyorum. Yenile dedim. Aa, oyun sonu gelmeseydi çok tatlı olurdu. Artı 12 yakın saldırı hasarı veriyor. Hız, bir zırh ve 5 hızımı kesecekti ama 323 gold şu an param yok, alamıyorum. Bunların hiçbirini alamıyorum. Sadece şuradan sağlığımdan bir kesip kritik ve yakın saldırı alabilirim. Hadi alalım bunu da. 139 can, 56 sağlık yenileme, %51 hasar, %50 yakın saldırı, 102 saldırı hızı. 20. hücum, let's go. Gelin gençler gelin. Gelin de bir kapışalım. Daha bakın hasarım tam olmadı. Birazdan vurmaya başlayınca vuaa diyecekler onlar da. 250 vuruyorum şu an. Vur oğlum vur. Yık. Kaçma, gel buraya. Tabii %16 koşma hızı olunca kaçıyor. Güzel. O da şok geçirdi. Bir kal geldi. Şu an hasarıma bakayım. 126. Gel ya, nereye gidiyorsun? Hiç eğlenceli değilsin. Benimle oynamak ister misin? Mazoşist karakteriyle de 5. seviyede oyunu bitirdim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.